Tarihin sisli sayfalarında yankılanan bir isim. Mata Hari. O, sadece bir dansçı mıydı, yoksa Birinci Dünya Savaşı'nın kanlı sahnesinde oynayan tehlikeli bir casus mu? Yoksa erkeklerin arzularına fazla dokunduğu için kurban edilen hüzünlü bir hayal miydi? Bu hikaye bir kadının kaderle dansını, sırların perdesini ve trajik bir sonu aralıyor. Hollanda'nın gri, kasvetli sokaklarında Margaretha Geertruida Zelle adıyla doğdu. İçinde hep daha fazlasını arayan, sıradanlığa sığmayan bir ruh taşıyordu. Genç yaşta yaptığı talihsiz bir evlilik, uzak diyarlara sürüklenişi, kayıplar ve derin hayal kırıklıklarıyla dolu bir yaşam onu bekliyordu. Bu acılar onu kabuğundan çıkmaya zorladı. Bir gün Margareta'nın ruhu öldü. Onun küllerinden egzotik bir isimle güneşin gözü anlamına gelen Mata Hari doğdu. Bu sadece bir isim değişikliği değil, aynı zamanda bir kimlik değişimiydi. Artık o, geçmişin zincirlerinden kurtulmuş, kendi kaderini yazmaya ant içmiş gizemli bir kadındı. Mata Hari, yirminci yüzyıl başı Paris'ine adım attığında sadece bedenini değil bir efsaneyi sahneye koydu. Doğu'nun mistik havasını Batı'nın şehvetiyle harmanlayan dansları izleyicileri büyüledi. Tül perdelerin ardında süzülen silüeti, loş ışıkta kıvrılan bilekleri her hareketiyle bir sır fısıldıyordu. O sadece dans etmiyordu. Erkeklerin en derin arzularına dokunuyor, onları kendi dünyasına çekiyordu. Sahnedeyken kimse nefes almazdı. Kıyafeti yok gibiydi ama asla çıplak değildi. Gözleriyle dans eder, her adımı, her kıvrımı sanki bir sırrı ifşa ederdi. İzleyen herkes bir ülkeyi değil, kendi arzularını teslim ediyordu ona. Mata Hari bir sanatçıdan çok bir illüzyonistti. Gerçekliği kendi istediği gibi büküyordu. Mata Hari'nin hayatı sahneden yatak odalarına, oradan da savaş masalarına uzanan karmaşık bir ağdı. Bir generalin öpücüğüyle sabaha uyanır, bir diplomatın notuyla geceyi bitirirdi. Kiminle birlikte olduğunu bazen kendisi bile hatırlamıyordu. Ama hepsinin ne sakladığını, hangi sırları taşıdığını biliyordu. Bu bilgi onu tehlikeli bir oyunun içine çekti. Birinci Dünya Savaşı Avrupa'yı kasıp kavururken Mata Hari'nin teni hala yumuşaktı. Ancak kulaklarına fısıldanan bilgiler çok keskin, çok ölümcüldü. Almanlarla görüştü mü? Evet. Fransızlara bilgi sattı mı? Belki. Ama ya her şey sadece bir oyun muydu? Bir kadının hayatta kalma mücadelesi mi, yoksa gerçekten bir vatan hainliği mi? Bu sorular tarihçilerin zihnini hala meşgul ediyor.
Peki sizce bir kadının güzelliği onu suçlu yapabilir mi? Tutuklandığında ipek çarşafların ruj izi dolu kadehlerinin arasında yatağındaydı. Bir kadının savaştan önceki son sığınağıydı orası. Mahkemede onun dansını yargıladılar. Onun gülüşünü, tenini, parfümünü, varlığını. Bir casusluk romanının en dramatik sahnesi gibiydi her şey. Deliller zayıftı ama savaşın paranoyası güçlüydü. Savunmasına bile izin verilmeden karar verildi. İdam. Bu karar sadece bir kadının değil, bir dönemin de acımasızlığını gözler önüne seriyordu. İdam sabahı üzerine sade bir elbise giydi. Göğsü açık, başı dikti. Askerlere bakıp usulca gülümsedi. Sanki son bir kez daha sahneye çıkıyordu, son dansını yapıyordu. "Gözlerimi bağlamayın," dedi. Ve dudaklarından dökülen son kelime belki bir isimdi, belki de bir sır. Kurşunlar vücuduna saplandığında bile düşmedi hemen. Birkaç saniye daha ayakta kaldı, gururla. Bir kadının arzularla örülmüş, sırlarla dolu, trajik hikayesiyle. Bugün hala soruluyor, Mata Hari gerçekten casus muydu? Yoksa fazla özgür, fazla çekici, fazla zeki olduğu için yakılan bir cadı mıydı? Belki de her şey onun söylediği gibiydi. Dans etmeyi öğrendim. Ama bu dünya dans eden kadınları affetmez. Onun hikayesi sadece bir casusluk öyküsü değil, aynı zamanda bir kadının toplumun beklentileriyle, savaşın acımasızlığıyla ve kendi kaderiyle mücadelesinin hüzünlü bir belgesidir. Mata Hari'nin hikayesi tarihin karanlık koridorlarında yankılanmaya devam ediyor. O, bir efsane, bir uyarı ve bir ilham kaynağı. Onun yaşamı, sırların, tutkunun ve trajedinin iç içe geçtiği bir ders niteliğinde. Mata Hari'nin gizemli dünyasına daha derinlemesine dalmak ister misiniz? Bu hüzünlü ve etkileyici biyografinin tüm detaylarını keşfetmek için kanalımıza abone olun. Yorumlarda Mata Hari hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın ve bu tarihi figürün ardındaki gerçeği birlikte arayalım. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın.